Hızır Ali Mantarı kanalımıza hoş geldiniz. Gününüz sağlıklı, bereketli, huzurlu olsun inşallah. Ee, ben sizlere e, daha önce pazarda e, mantar aldığımı ve onu bekletmeden kestaneyle e, kültür ekim yaptığımı söylemiştim. E, sonucunu da paylaşmıştım. Ki altı gün e, geçmişti. Sadece azıcık bir yerde hifleşme vardı. Bugün azıcık o hifleşme olan yer bugün baktığımda şu durumdaydı. Bunu da sizinle paylaşma gereği duydum. Aslında bunlar çok önemli bilgilerdir. Çünkü sizler eğer bunları kavrarsanız kendinizde hani daha dikkatli davranırsınız. Eğer ben bunu bekletseydim, bakın bu çok önemli. Ben şöyle göstereyim. Bakın şurada gördüğünüz gibi videomuzun içinde yeşermeyen mantarlarımız var. Eğer ben onları bekletseydim bir yedi gün boyunca onlar içindeki sıvısını kaybedecekti. Ben onları böyle nemli bir ortama taşı, taşıdığım zaman da hepsi bu şekilde hiflerini saracaktı. Ama maalesef ben bekletmediğim için benim gördüğünüz gibi çoğu mantarım bu şekilde. Şu hifleri olan da sıvısını kaybetmiş, hifleşmiş bir mantar parçasıdır ki ben öyle eminim. Gördüğünüz gibi o bölgeden de çok güzel kendini sarmış. Hem de çok hızlı bir şekilde kestane mantarımız. Ee, sizler de sakın dediğim gibi hani yedi gün bekletmeden e, mantarınızın ekim yapmayın. E, onu nasıl yapacaksınız? Zaten yedi gün bekle, eğer siz dalından koparırsanız e, üzerine beyazlaşma atmayana kadar ekim yapmayın. Bak öyle size söyleyeyim. E, üzerine böyle e, beyazlaşma olduğu zaman bilin ki e, sıvısını kaybetmiş, e, ekime hazır hale gelmiştir. Ama yedi günden e, az olmak üzere değil, yedi günden çok olmak üzere yapın bunu. E, çünkü o zaman yine yanılgıya düşersiniz. Ha derseniz ki biz yine üzerine mantarımızı alıp yiyebilir miyiz? Tabii ki e, gördüğünüz gibi e, bu e, şekilde davranmamın nedeni e, sizlerin öğrenmesi için de. Yani ben e, bilerek aldım, bilerek e, ekimini yaptım e, ki size farkı göstereyim. Siz de e, ona göre hata yapmayın. Hani e, yaptığınız işi iyice kavrayın. E, zaten bugün de e, size bu çekimi yapıyorsam e, buradaki hataları görün. E, sizler de bu hataları yapmayın. Çünkü sizler bu hataları yaptığınız zaman soğursunuz. E, ancak doğru bir şekilde yapıp sonuç aldığınızdan da e, daha hızlı yolunuza devam edersiniz. Bizim amacımız budur. E, yaptığınız işte soğumayın. E, çünkü gerçekten eğer doğru yaparsanız e, başarı sağlarsınız işinizde.
E, şu da e, şöyle göstereyim. Bu da kültür mantarı. Bakın. Görüyor musunuz? Hani size demiştim ya azıcık, e, azıcık şu an terleme yapmış. İçinde tam gözükmüyor. E, azıcık kifleşme var. Bakın şöyle şu açıdan size göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Bu da kültür mantarı. Yani bu sistemle e, mantarla samanı e, tohum olarak e, yapmak istediğin zaman e, kültür mantarını da kestane mantarını da yapabiliyorsun. Ama e, nasıl yapıyorsun? E, yedi gün boyunca bekleterek. Eğer sen dalında koparıyorsan kendi mantarını e, daha da bekletersin. E, çünkü niye? Mesela denildiği gibi markette de bekliyor. E, öğreticim e, oraya getirene kadar. Yani aslında kısaca bakıldığı zaman dalında kopunca e, tahminimce bir on beş gün bekletin. Dalından kopardığınız zaman. E, bunu niye size söylüyorum? E, çünkü zaten e, bir mantarın bozulması yirmi gün e, sonra başlar. E, o da e, eğer üzeri açıksa kurur, e, değilse de e, küflenme yapar. Ama tabii ki siz de bunun arasını bularak e, ona göre ekiminizi yapın. Bak gördüğünüz gibi kestanenin gelişimini görüyor musunuz? Bugüne kadar kestane mantarının tohumunu böyle başarılı bir şekilde kim elde etti acaba? Ki ben bunu hatalı ekim yaptım. Yani hatalı ekim yapmamın nedeni ise e, sizlere gösterip e, o hataları yapmamanızdı. Yani hatalı ekim yaptığım halde bu sistem yine başarılı. Gerçekten bu sistemle Allah'ın izniyle artık herkes tohumunu yapacak, herkes mantarını yapacak. Allah'ın izniyle herkes yiyecek. Ee, İnşallah ülkemize de büyük katkıda e, bulunacaklar. Bizim amacımız buydu. Ee, İnşallah amacımız gerçeğine ulaşacak. Allah'ın izniyle herkes e, iyi bir mantar tohumcusu ve mantar yetiştiricisi olacak. Yalnız sizlerden de ricam e, bu bilgilere dikkat edin. Bunları göz ardı etmeyin. Eğer sizler beni dikkatlice dinleyip kavrarsanız çok başarılı birer tohumcu ve mantarcı olursunuz. Hepinize kolay gelsin.